Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bendy işte Run oynuyoruz, nedir? Bendy Run mıydı? Bendy şey işte buydu. <clears throat> Bendy Run oynayacağız. Şimdi ilk başta birinci bölüm bu olduğu için o yüzden buna geçiyoruz. He, başladık. Yani bu oyunu bilenler varsa, yani biliyorsunuz, bilenler varsa, yani bu oyun şu anda ben bir şekilde şey yapabildim ama ha, şimdi başlıyoruz işte. Konserve toplayıp bir şeylerden kaçıyoruz. Bunu yenmeye çalışıyoruz mesela. Şöyle atıp vuruyoruz, canı gidiyor. Kalkan aldım, kalkan. Kalkan. Pardon arkadaşlar. Hadi hadi. Allah'ım bu iyice delirdi, ekranı sallıyor Allah aşkına. Şimdi tamam. Konservelerimizi toplayalım hemen. Anam bu ne lan? Ana yakalandık bak. Ah. Evet, devam ediyoruz. Şeyler oluyor, ne oluyor Allah aşkına şimdi? Pardon arkadaş. Anam. Ben bu ne kadar vursun da vursun. Şunu alsaydım keşke. Ha, tuğla. Ben neyi? Onu niye alamıyorum ben? Artık. Şöyle. Bunu da alsın. Bunu da alsın. Ha, gel gel, o kadar değil. O kadar değil. Devam ediyoruz. Aa, nereye gitti lan bu? Kesin şimdi yine kollar gelir. Az önce kollar geldi ya. Bu nedir ya? Siyah siyah. Tamam, devam ediyoruz. Devam ki. Devam, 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 devam. Devam da devam. Ha, geliyor şimdi. Anam. Allah.
Allah. Ne yapıyorum bu? Lan bir. Aha. O ne oldu? Öldü. Al şunu. O kaç saniyede öldü bu ne Allah aşkına? Ne yaptım ben? Ne oluyor? Yine boss mu gelecek? Yoksa gerçekten mi öldü? Evet, gerçekten öldü. Evet, şimdi başka bir modda oynuyoruz. Şimdi yine konserveleri toplayacağız. Bu sefer bayağı hızlı inebileceğiz inşallah. Çünkü şu anda modlu yüklüyorum. Allah. Şu anda bayağı bir artık ölmez modda. Ama sıfır gitti canı, bakın kazandım. Modlu. Ya modlu ne kadar tık vuruyorsun sıfır gidiyor diyor ama ondan sonra ölüyor. Böyle bir şey görmedim ben. Böyle bir şey görmedim. Sandığı bayağı bir şey yapacağız. Yani bu sefer sandık. Şu anda amacımız sandıkla alakalı. Evet, sandık. Şu anda konumuz bununla alakalı değil. Ben bu sonraki bölümün konusu. Biz şu anda sadece bununla alakalı şeyler yapacağız. Bir tane modu kapattım. Ama bir tane mod kapalı şu anda, daha az modlu. Bakalım daha az mutlu nasıl olacakmış. Bir dakika. Şu anda daha az mutlu. 94 gitti. Ne yaptım ben? Tam buydu. Uyu sen, uyu uyu. Böyle uyuyor şekli olursa ben ne bileyim. Allah, vurma. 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 Al baltaya. Ama vurma sana, öyle vurma. Bunu al o zaman. Ama öyle de gelme. Öyle de gelme. Heh, uyu. Lan niye uyumadı bu? Uyutamıyoruz bir de. Ama geri gidiyor. Ya yine o kolları ben hiç sevmiyorum ya. Hep orada ölüyor. Hep orada. Evet, şu anda ölümsüz moddayız. Bakın.
Artık ölümsüz mod. Şimdi de ölümsüz modda oynuyoruz. Bakalım ölümsüz modda nasıl olacak. Hadi bakayım. Ölümsüz moddayım, haberin olsun. Ben şu anda ölmem. Hatta inşallah ölmem yani. Ölmeyeyim de iyi. Heh, tamam bakın. Ana lan nasıl öldün? Ayda. Bunu başka şeylerde denemek lazım. Evet şimdi inşallah böyle şimdi artık sadece ölmeme moddayız. Tabii ki de bunu öleceğiz ama bunu ölüyoruz. Bunda artık bunda bir şeylik var. Bir şeylik var bunda. İnşallah başka bir şey değildir. Dedim inşallah başka bir şey. Lan nasılayım ya? Abi tamam. Bu hala geliyor ama gelmiyormuş. Ya da evet artık bunlara karşı ölmüyoruz. Ama işte onda hemen öleceğiz. Evet, sen de öleceğiz bakalım. Öleceksin de belli. O yüzden senin vuruşlarından kaçacağız. Ve seni öldürmeye çalışacağız. Allah. Ya kaçırdım. O zaman şunu al. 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 Kılıcı da al. Bunu da al. Ne yapıyorsun sen? Tam da geleceğim yeri niye hedefliyorsun? Başka bir hedef bul. Başka bir hedef bul. Ölmüyorumdur. Heh. Ölmüyorum. Ben de bunların üzerinden çok yürüyorum ama. Azıcık konserve mi toplasam? Bu konserveleri toplayalım bir. Topla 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 topla. Yine geldi.
Seni atabiliyoruz mu ya? Ben denemedim seni. Aha. Şimdi. Evet, başardık. Ama ben hala bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Ben bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Evet. Evet, şimdi gördüğünüz gibi nerede bu şu vatandaş, şu bak bu, bak bu yerine başka bir şey de gelecek. Tabii ki de şu anda bir kapatayım. Tamam, o zaman diğerlerinde bir dakika bakın. Bunun başka videoları gelsin mi? Şu vatandaş. Bunun başka videoları gelsin mi? Gerçekten diğer bölümler değil. Bir sonraki bölümde bunu yapalım mı? Bak şu. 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 Bir şey toplamışız. Oh, kafamız rahat resmen ya. Bir sonraki bölüm bunu yapalım mı? Bak bir sonraki bölüm bu. Gelsen hadi. Hayda. Bir sonraki bölüm bu mu olsun? Yoksa bu mu olsun? Ya bu olsun. Ben bu olsun mu yoksa o az önceki taksi mi olsun? Bilmiyorum. Biz böyle alıyoruz bunu başka testler falan filan. Yani bunun başka türleri varsa oynarım yani. Ama kesinlikle bunun tam şeyini oynayamam. Belki yapabilirim yani. Tam da o belli değil. Bunu atalım. Bunu attık. Artık bunu attık. Bunu attık ama bunu işte bu kısımda da bizi yedi. Ben iyice oyuna kaptırdım kendime. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bildiğiniz gibi artık çok konuşamıyorum şu anda. Yine benim konuşmamalarıyla var. Bu video işte bu videonun daha sonuna geldik. Yeni bölüm istiyorsanız yoruma yazın. Bir sonraki bölüm bunu mu şey yapalım yoksa bunu mu?
Evet, yorumlara yazın. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bu da, buna daha var. Yani buna anca daha bir 60 50 70. Çünkü ona girmek için uğraşmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi tıklayınca al işte. Hadi o zaman bye bye. Bye bye.